Evet baba.
Abi, şu sunumu hazırladım da ama babamın hoşuna gitmedi. Baksana ne değişiklik yapabiliriz.
Pratik bence düğün salonunu değiştirip de şuraya alırsak o zaman daha iyi görünecektir. Ve burada da gül değil, onun yerine Rayenga'da kullanırsak daha hoş olur. Ayrıca tema modern değil de daha, daha geleneksel olursa güzel olur. O zaman bir şeye benzer. Baba, sen de bakar mısın?
Sen ne yaptın abi? Tam babamın istediği gibi olmuş. Ona sormana bile gerek kalmadan hepsini halletmişsin.
Erkek evlat babasının gölgesidir. Yaş bunu elbette bilecek. Babası neyi sever, neyi sevmez hepsini bilir. Dışarıdan istediğin kadar sert görünebilirsin. Ama ben senin kalbindeki özlemi görebiliyorum. Oğlunu özlüyorsun değil mi? Yaş, baban seni buraya sırf bu iş için çağırmadı. İstersen alışkanlık ya da ihtiyaç de. Aslında bu bir babanın kalbinden gelen sesleniş. Oğlunun her zaman yanında olacağına ve konuşmasına gerek kalmadan oğlunun onu anlayacağına olan inancıydı. Sevgini daha ne kadar öfkenin arkasına saklamaya devam edeceksin Suraç? Öfkeni bırak ve kalbini dinle.
Babam bize her zaman şunu öğretti. Eğer evde bir sorun varsa, ailedeki herkes birlik olup soruna karşı birlikte mücadele etmeli.
Evet baba. Ailemizin başına büyük bir dert geldi. Ve biz cesaretimizi toplayıp bununla birlikte mücadele edeceğiz. Bu leke sadece sana değil, bütün Sindiye ailesinin adına sürüldü. Ve biz birlik olup bu lekeyi silmek zorundayız.
İşine ve sorumluluklarına geri dön Yaş. Hem zaten müşteriler eğer Bay Yaş Sindiye şahsen bu projeyle ilgilenirse daha rahat hissedeceklerini söylediler. Şimdiye kadar çok fazla zaman kaybettik. Daha fazla gecikme olmasın.
Abi al hadi. Müşteri sunumuna babamla birlikte gideceksiniz değil mi? İyi şanslar.
Teşekkürler. Gidelim baba.
Gayatri, geline söyle odasına geri dönsün.
Ne dersiniz? Yengemle abim mutfakta yarışma yapsınlar mı? Ha?
Arti, bugün çok mutluyum, biliyor musun? Bak şimdi, babam bizi affetti.
Yaş!
Ve bugün yeniden ailemizle birlikte olacağız.
Biliyorum bu harika bir haber Yaş ama indir beni, başım çok dönüyor.
Aa, affedersin Arti.
<laughs>
Özür dilerim, beni affet. Özür dilerim Arti. Arti, bu arada babam yemekte ne istedi biliyor musun?
Nohut. Senin ve babanın en sevdiği yemek değil mi?
Evet Arti, annem de yemek yapmaya gitti.
Ah, gidip ona yardım edeyim.
Elimi bırak Yaş.
Hı hı. Bırakmayacağım.
Bence sen niyeti bozdun Yaş. Ne de olsa babanla aranı düzelttin değil mi? Şimdi de kayınvalideyle gelinin arasını bozmaya çalışıyorsun.
Hayır hayır Arti, ben gerginlik çıksın istemiyorum. Şimdi çok iyi anlıyorum. Meğer insanın kendini üzmesi çok kolaymış. Ama üzdüklerinin gönlünü kazanmak çok zormuş. Arti, annem mutfakta nohut pişiriyor. Hadi sen de git ona yardım et.
Hı.
Hı?
<laughs> İşte bunu istiyordum Yaş. Yüzünün böyle güldüğünü görmek istiyordum. Biliyorum. Gerçek mutluluk ailendir. Annenle babanın duasıdır. Kardeşlerinin desteğidir. Onların sevgisidir. Ve insan bunları kaybederse yüzündeki gülümseme solar. Ama ben bu gülümsemenin yüzünden silinmesine asla izin vermeyeceğim. Buna bütün kalbimle güveniyorum Yaş. Hep birlikte bu ailenin başına gelen dertten kurtulacağız. Ayrıca Rada ve oğlu bizim ailemizin, anne babamızın onuruna ve şerefine bir daha asla leke süremeyecek. Bir daha asla.
Harika.
Harika. Annemin nohut yemeği.
Annemin nohut yemeği.
Baba oğul sanki çok özel bir yemekmiş gibi nohut yemeye doyamıyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.